Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kara çıkıyoruz. Gelin, şimdi gidiyoruz. Birileri çıkmış.
Oo, çok yağıyor.
Bakın çok yağıyor. Gelin gelin. Aa, birileri çıkmış, hatta onlar da benim arkadaşım.
Kim çıkmış acaba? Oo, çok yağıyor. Hemen bana, bana atma. Allah. Ben de sana atacağım.
Kameraman abi.
Ben de sana atacağım. Yok, kalk oradan, kalk. <clears throat> Sakın bana atma. Allah.
Hadi gelin arkadaşlar.
Bana mı? <laughs> Bana atıyor arkadaşlar. Oo, çok kar yağıyor arkadaşlar. Bu kar yaklaşık bir saattir falan yağıyor Ankara'ya. Şu anda kaç santim o? on santim. Ya beş santim, beş altı santim olmuş ama böyle devam ederse bayağı bir kar olur. Uuu. Ne yapıyorsun yerde? Sana kar topu atacağım. <clears throat> İşte burada arkadaşlar kar topunu atıyorum sana. <laughs>
Baba bak çıktı.
İzin çıktı. Bakayım bir boyunu göreyim oradan bir kalk. <laughs> Oo, harika. Kayalım mı, gel. Tut elimden.
Arkadaşlar.
Bir elimden de kameranın olduğu yerden tut. Tut. Heh. <laughs> Çok eğlenceli. <laughs> Kendini yere atıyor arkadaşlar. Kar top atacağım. Şimdi sana kar top atacağım. Allah. Allah. Kaçıyorum.
Arkadaşlar dümdüzlük bir yer.
Gel bakalım. Gel bakalım, beni yakalayabilecek misin?
Kar birikintisi yapalım hadi.
Kar birikintisi mi?
Evet. Evet dedim.
Heh. <laughs> Bayağı birikmiş. Bayağı kar olmuş. Aa! <laughs> Bana atıyor arkadaşı. Atamazsın bana. Oh. Ben de sana atacağım. Ben de sana. Miraç geliyor gene. Bak ben, gel at bana hadi. Kaçarım. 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 Gel.
Oh! Vurdun beni.
Arkadaşlar bu arada slime videomuzu silah slime videomuzu babam yükleyecek galiba.
Yükledim. Oh! Oh! Tamam hadi gel.
Bak.
Bu tarafa doğru gidelim. Yağan karı göstereyim mi şöyle?
Bak.
Çok inanılmaz yağıyor. Çok güzel yağıyor. Gel şuradan şuradan geçelim gel.
Bakın.
Ağaçlara bakalım. Ağaçlara da çok yağıyor mu?
Bakın.
Attı gene kendini yere. <laughs> Hey kalk oradan.
Yüzüm gözü.
Ama bak öyle hasta olursun kızım. Kalk hadi. Kalk hadi. Aa! Al sana.
Video çekiyorum.
Al sana. <laughs>
Miraç. Yapma. Bak.
Gene mi yattın yere İdil? <laughs> Buradan tırmanabilir misin?
Yok kaygan. Denedim az önce.
Yukarıdan çık o zaman.
Baba sana kar atayım mı?
Allah.
O merdivenden çıkıyorum. Yüzüme kar. Bir. Arkadaş. Baba Miraç.
<laughs> Gel hadi gel.
Miraç. Babama kar atalım mı? Miraç babama kar atalım. Babam yok ki. Bak burada baba.
Kay <laughs> Bana atıyorlar.
Benim babama.
<laughs>
Kay. Şuraya pamuk olsun diye kar koyuyorum. Baba atıyorum sana kar. Hadi bana da yap.
Dur sana da yapacağım. Bu kardan adamı ne zaman yaptınız?
Sabah. Sabah da yağıyordu.
Sabah mı yaptınız?
Bak benim boyumda tam.
Senden küçük o. Sen bir ayağa kalk bakayım. Senden küçük.
Oo!
<laughs> Sen kocaman. Aa, kafası çıktı.
Hadi gelin gidelim.
<laughs> Merhaba.
Ve arkadaşlar yalnız buraya bayağı yağmış.
Evet.
Bakın.
Şöyle bakın. Arka... Oo. Ama bak ben ne dedim sana, yatmayacaksın yere dedim.
Çok derin.
Hadi kalk gideceğiz.
Ya.
Ama kızım şu anda bir yedi sekiz santim on santimi buldu değil mi? Şöyle ayakla bakalım.
Evet on santim.
Şöyle.
Bakın. Benimkine de bakın.
Şeyle bakalım.
Bakın benimki de bu.
Karış, karışla bakalım.
Bakın. Oo. Yalnız burada fena kar topu savaşı.
Bir karış falan var.
Oley. Hadi artık gidiyoruz. Bay bay.